İçimden de yemek gelmiyor ki. Of Haceli of. Zavallı. Mamure de Haceli de perperişan.
Ya Hüsnü. Kolay mı? Evlat acısı. Allah düşmanıma vermesin. Ah Zahide be. Hiç yere ocaklarına ateş düşürdü.
Hiç yere mi? Hiç yere olur mu anne? Canına niye kıydığı gayet meydanda işte.
Ne diyor bu kız?
Fatma yüzünden baba. Fatma yüzünden canına kıydı.
Ne diyorsun sen kız?
Ne diyeceğim baba? Fatma Hanım ortadan kayboluyor. Aynı gün Zahide intihar ediyor. Ne hikmetse ikisi de bayram diye diye ölüyordu. Denk mi düştü sence?
Kız çok konuşma hadi. Kamuran Bey senden kahve istemedi mi? Kalk yap kahveyi hadi.
Fatma'nın durumu hakkında ne düşünüyorsun amca?
Ne olmuş Fatma'nın durumuna?
Fatma ile Bayram birbirlerini çok seviyorlar.
Bunlar birbirini ne zaman tanımış da sevmişler?
Ya ne önemi var amca? Sevmişler işte.
Emin misin Elif?
Eminim. Zavallı kız o yüzden Haceli ile evlenmek istemiyor. Çünkü Bayram'ı seviyor.
Doğru söyleyin dokuz köyden kovarlar diye boşuna dememişler.
Hüsnü.
Hı.
Kızın yanında bir şey diyemedim ama bu meselede benim de şüphem var.
Ne şüphesi?
Kız haklı olabilir Bayram'la Fatma konusunda. Eğer ki Zahide Fatma yüzünden canına kıydıysa... Vay ki halimize vay vay. Hem kızın vebali üstümüzde kalır, hem de köyde duyulursa kimsenin yüzüne bakamayız.
Ulan analı kızlı gene zehrinizi akıtmaya başladınız ortalığa. Ne yapayım Remzi'ye gidip kızı keseyim, katil mi olayım?
Ben sana kızı kesme diyorum. Kızı Haceli'ye verelim, bitsin gitsin, kurtulalım bu beladan.
Tövbe estağfurullah. Ya sen beyi duymadın mı? Duymadın mı beyi? Kızı zorla veriyoruz diye bizim canımızı okuyacak be.
Kamuran Bey'e ne? O bize niye karışıyor, ona ne?
Bana bak. Eğer sen bu kızı Haceli'ye vermezsen, vallahi Hanya'yı da Konya'yı da öyle bir görürsün ki. Aa, buraya yazıyor.
Ya bir şey yazma artık la. Bir yerlere bir şey yazma be. Ortalıkta mesele yok sanki. Biz evlilik konuşuyoruz.
İşi gücü bıraktık, yanaşmaların aşklarıyla uğraşıyoruz. Bu bayram meselesi nereden çıktı Elif?
E sevmişler işte birbirlerini Kamuran. Nereden çıkacak? Hem hala birbirine aşık olabilen insanlar var demek ki hayatta.
Ya Mahmure'ye söz verdik. Haceli'ye ne diyeceğiz? Kamuran Bey bize izin vermiyor, biz kızı veremiyoruz. Siz de bu işi unutun mu diyeceğiz? Ya el aleme rezil oluruz.
La yeter Remziye artık be ya. Yeter ya.
Yetmez Hüsnü, yetmez. Beni dinle.
Dinlemiyorum.
Dinleyeceğim.
Dinlemeyeceğim.
Dinle, dinle bir. Ben senin için diyorum. Hele bir Zahide'nin Fatma yüzünden canına kıydığı bir duyulursa.
Duyulmayacak. Kızın da sen de çenenizi tutacaksınız, duyulmayacak. Aslı astarı olmayan laflar yüzüne başımı belaya sokmayın benim.
Her şeyin aslı astarı ortada Hüsnü. Fatma Hanım da iğneyi ipliği eline almış, bizi bir güzel dikiyor.
Lan Remziye vallahi...
Tamam otur otur, otur. Yok bir şey.
Fatma ile Bayram meselesini halletmemiz lazım amca.
Bakarız.
Hem babam da böyle isterdi. Gelsin ondan da rica edeceğim.
Vallahi iyi düşünmüşsün düşünmesine de. Kahya ile Bayram arasındaki husumeti biliyorsun.
Aralarında husumet var diye birbirini seven iki insanın kavuşamamalarına seyirci mi kalacağız amca? Hangi yüzyılda yaşıyoruz Allah aşkına? Gerekirse babamla konuşurum, araya gireriz çözeriz. Hem Hüsnü Kahya'ya da o kadar lafımız geçiyordur herhalde. Değil mi amca?
Kahya katır gibidir. Bu işe rıza göstermez.
Biz araya girip ısrar edersek eğer...
Tamam Elif. Sıkıldım artık bu konuyu konuşmaktan. Yani şimdi işi gücü bırakıp yanaşmalarımızın maceralarıyla uğraşmanın ne yeri ne de zamanı.
Ama...
Aması maması yok Elif. Baban gelsin sonra konuşuruz. Yani bu kargaşanın ortasında hiç sırası değil.
Kim arıyor?
Abi. Efendim abi.
Ne oldu kız?
Ne olacak baba? Biz burada kös kös oturuyoruz. Yukarıda kızı sevdiğine verelim diye konuşup duruyorlar.
Kim? Kız mı? Hangi kız?
Hangi kız olacak? Fatma'dan başka mesele mi konuşuluyor konakta?
Sen ne diyorsun kız? Kimmiş Fatma'nın sevdiği?
Kim olacak? Kara Bayram.
Sen hele. Olmaz öyle şey.
Kamuran Bey olmaz öyle şey deyince bir şey diyemiyorsun ama.
Ulan sen benimle nasıl konuşuyorsun lan?
Tamam Hüsnü dur.
Edepsiz! Hüsnü dur. Babayla öyle konuşulur mu? Kırarım ağzını burnunu ağzını.
Yapma dur. Gücün bize yetiyor değil mi? Vur hadi vur.
Vururum.
Yapma.
Bir tane çarparım seni.
Yeğeni senin şerefini beş paralık ediyor. Tokadı biz diyoruz ha? Vur hadi dur.
Lan sen... Vallahi kırarım bir tarafına. Öttürürüm sana o dili. Bırak şunu be. Şımarık.
Kızın kendini neden öldürdüğünü kimse bilmiyor abi. Evet. Tabii ki ilgilenirim. Sabah söylerim. Bir şeyler hazırlayıp gönderirler taziye evine. Hı hı, merak etme. Ne zaman? Tabii ki. Tabii ki Sayın Bakan Bey'imizi karşılarız abiciğim. Tamam. Başka sorun yok. Sana da iyi geceler abi. Kendisi yetmedi. Bir de ailesiyle uğraşacağız Nesrin Hanım. Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Sanki çok umurunda da.
Bana bak.
Asıl sen bana bak. Ne oluyor? Bu aralar pek bir Fatma'yı korur oldun. Böyle peşinden gitmeler, kol kanat germeler filan. Neyin peşindesin sen?
Ne diyorsun lan sen?
Yalan mı?
Fatma'nın odasına biri girer, ilk sen görürsün.
Hanımefendi babamı bıçaklar. Sen kurtarırsın. Bayramla kaçmaya kalkışır. Sen tutup getirirsin.
Kes lan sesini.
Bak şimdi seni var ya.
Ne yaparsın beni? Ha? Yaptıkların yetmedi mi? Konuşsana. Konuşsana bey.
Sen öyle beni kullanıp bir kenara atabileceğini mi zannettin ha?
Ne zannediyorsun lan kendini? He? Öldürürüm lan seni. Anladın mı? Öldürürüm.
Ya, öldürürsün tabii. Şunu bil ki ben asla yalnız gitmem. Seni de yakarım, kendimi de yakarım.
Sen mi yakacaksın beni? Senin ateşin ancak kendine yeter. Zavallı.